Ne işimiz sual ne diyeceğimiz yani bir kaza geçirmiş Allah Allah şifa ihsan eylesin, geçmiş şey olsun e, dedi ayağımda kırıklık var dedi üzerinde tahta ile falan sardılar, şey yaptılar falan e, yani yarabantlar falan da var üzerinde e, bunun üzerine mesediyorum ama e, dedi ıslanıyor bir kere e, o e, tahta ile falan çevirip de o şekilde sargı beziyle şey yapıldıysa dinleyicimizin dediği şekilde o yaranın üzerindeki yara bantının ıslanması mümkün değil. Çünkü o da yanlış anlaşılıyor. Çünkü dinleyicimiz sorarken dikkatimi çekti. Herhalde elini böyle çeşmenin altına ve şapur şapur sular akarken sürüyor. Öyle değil o ya. Elini ıslatıyorsun tamam mı? Elini ıslatıyorsun Islak ellerini üzerinden geçiyorsun. O kadar yani o. O da aynı şekilde onu ıslatmaz. Mesetmeye devam etsin. Ama kendi bildiği şekliyle değil. Bizim bu tarif ettiğimiz şekilde yapsın. Ama kitaplarda, e, kitaplarda e, diyelim ki çok hassas bir sargı bezi var da o kadarcık ıslaklık bile tesir ediyor. Diyelim mesela, Böyle düşünelim. Kitaplarda buyuruyor ki, yıkamak mümkünse yıkanır, yıkamazsa mesedir. Mesh eder. Mes etmek de zarar verirse terk eder buyuruyor. Terk eder, yani mesh etmez o zaman. Sadece diğer huzurlarını yıkar, ne yaptı? Ee, onunla namazını kılar mı? Kılar. E, o ayağına bir şey yapmadı. Ya, Din böyle emrediyor. İbadet emredileni emredildiği şekilde yapmaktır. Çünkü allah Teala kulların başına geleceklerini ezelde biliyordu. Dolayısıyla hastalık zamanında, yolculuk zamanında, ne bileyim bir sakatlık geçirdiği zaman, e, ki zamanında eli olduğu zaman, kolu olduğu zaman, olmadığı zaman nasıl ibadet edecek? Ayakları tuttuğu zaman, tutmadığı zaman hepsini e, bildirmiş. Elif Senet de bunları kitaplara yazmışlar. işte Saadet de bunların hepsi yazıyor. Bunlar okununca ne oluyor? Altyapı oluyor. Bir de bir şey dikkatimi çekiyor. <laughs> Mesela diyor ki, ha ben diyor o kitabı okuyunca anlamıyorum. Bir de öğretmenlikten geldiğim için ben bunu hiçbir zaman kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum. Anlamıyorum diye. Mazeret değil yani. Yok yok bir noktaya geleceğim. <laughs> ben öğretmenken orta lise karışıktı. Ee, anası Alman, babası Türk bir kız var. Anası Alman olduğu için ana dili Almanca. Babasının da dili Türkçe. Hem Almanca hem Türkçe biliyor. İşte Suriye şey yapıyor. Benim dilim dönmüyor. Kızım dedim kendini niye iftira ediyorsun? Hem Almanca'yı telaffuz ediyorsun hem Türkçe'yi. O iki dili telaffuz edersin de. E, Arabi bir kelimeyi nasıl telaffuz edemezsin? Sen kendine iftira ediyorsun. Kız böyle dondu kaldı böyle bir söz beklemiyordu falan. Sonra baktım pat pat ezberledi. pat pat. Şimdi onu yapmamak için bir mazeret bul Halbuki insanın insanın yani en alt seviyedeki insan bile diyelim ki çok zeki olan bir seferde hafızası kuvvet olan bir seferde. Bazısı iki, bazısı üç, bazısı beş, bazısı on, bazısı yüz, bazısı iki yüz. Yani neticede Neticede e, bizde lisedeyken bazı hocalar vardı yaşlı hocalar. Bir tanesi e, şey derdi. Bir edebiyat hocası vardı da. Dağın zirvesinde yılan da bulunur, kartal da. Yılan da bulunur, kartal da. Kartal uçarak geliyor. Yılan da sürünerek ama neticede dağın zirvesine çıkmış. Tamam? neticeye bakılır. Heh. Dolayısıyla efem 10 günde tamam. öbürsü 100 günde tamam. Biri 7 bir günde. Tamam. Birisi uçarak gitti. Öbürüsü sürünerek gitti. Ama hedefe ulaştı mı? Ulaştı. Tavşanla kaplumbağanın yarışması hikayesini yani. bize okuma kitaplarında <laughs> okutuyorlar. Değil mi? Evet. Kaplumbağa kazanmış. <laughs> e sen şimdi çok özür dilerim de şeyde küçükken çocukken derlerdi falan böyle kadınlar. Yavur gibi aklar ama buraya hiç dönüp bakmaz. Öyle derdi. Yani öyle bir tabir kullanırlardı. Bazı şeylere bakıyorsun zehir gibi. E, o zeka Niye burada çalışmıyor? E, yapmak istemiyor. Onun için ben bilemiyorum, ben bilemiyorum. Değil öyle. Sen gayret ettin mi arkadaş? Yapmak için çalıştın mı? Yok. Yapmak için çalıştın mı? Benim annemin dayısı vardı. İlaç tam almış. İşte tabii annenin dayısına, babanın dayısına da dayı deniyor ya. Ee, bir gün anlatıyor böyle. Yeğen dedi asker değil mi? Hastalandım dedi. İlaç tutamıyor hakikaten dedi. Onu sonra getirmiş ilaç. Kem küm kem küm başında bu komut var dedi bir bağırdı dedi. Üçünü dördünü birden yuttum ya dedi. İlaç yutulacak yut. Komut dedi. Üçünü dördünü birden yutmuşum dedi falan. E, dolayısıyla. <laughs> demek ki yutuluyormuş. Yutuluyor. Yapılacak mı? E, o zaman sert bir şey istiyor tamam mı? Yani öyle yumuşaklıkla almıyor. Çünkü insanların tabiatları farklı yaratılmıştır. Yani öğretmenliğim dedi, şey yapıyordum, bakıyordum şöyle, Çocukla göz göze gelince hemen çocuk aynı şekilde toparlanıyor, toparlanıyor. Bazısına, e, yani evladım yapma falan filan diyorsun, yok. <laughs> şöyle okkalı bir tane yapıştırdım mıydı diye. Ya, o zaman diyordu ki, hocam özür dilerim. <laughs> Başka türlü anlamıyor. Çünkü Hazreti Ali, Radiyallahu hazretleri buyurmuş. Yani öyle bir zaman gelecek ki, biz ahir zamandayız. Yani söz söylemedikçe, sövmedikçe, bağırmadıkça, dövmedikçe itaat etmeyecekler diye ya. Yani şimdi bakıyorsun bakıyorsun hani hemen bile buyurur arada sopalık diye akla sopalık çok. Dolayısıyla e, kitaplarda her şey bildirilmiş. Yaranın üzerine meselsin ama öyle şapur şubur ıslak elle değil şeyle. Elem o bile zarar veriyorsa o zaman diğer kalple amel edebilir. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.